Evet. Kum, beş kürek kum, iki kürek çimento el arabasına koyuyoruz. Önce el arabasında kumla çimentoyu karıştırıyoruz. Daha sonra biraz su ilave ederek kürekle bu şekilde yavaş yavaş çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz daha su ilave edeceğiz. Karıştırmaya devam. Kürekle yavaş bir şekilde el arabasının içinde karıştırıyoruz. Çevirerek kum ve çimentoyu el arabasının içinde karıştırıyoruz. Suyu iyi yedirerek daha sonra kullanmak istediğiniz yerde bir mala yardımıyla süreceksiniz. Bunu güzel karıştıracağız. Little water.
A little, just a, just a touch is like we want to keep it quite, quite thick. That's good.
Az az koyuyoruz suyu. Az az karıştırıyoruz. Evet. Kullanıma hazır hale geldi. Çimento ve kum karışımı bu şekilde hazırlıyorsunuz el arabasının içinde. Ya da kovanın içinde yapabilirsiniz ama kovanın içinde zor olur. En güzel el arabasının içinde. Teşekkürler, iyi günler.